Sevgili dinleyenlerim, bugün sizinle bir yerdesin, her yerdesin, her yerdesin, bir yerde değilsin konulu konuşmamızı yapacağız. Tasavvufa girip bir inancın olduysa, bir ibadetin olduysa o yolda, bu yolda say ve gayretin varsa, Allah senin bu emeğini boşa çıkarmaz. Bazı ifadeler var ki çok anlamlıdır. Akıl sır ermez. Başlıktaki kelamı kibarda anlam kazandığı gibi gönlüne Allah'ı andın ise, orada tulu edip büyüttüysen, bir Allah'ı, tek olan Allah'ı gönlünde yaşatıyorsan, onunla yaşıyorsan sen bir yerdesin. O zaman sen her yerdesin. Allah sana her yeri musahhar eder. Yani seni kendisine bağlar, her yeri sana bağlar, her yerde hizmetin görülür. Dikkat eder misiniz? Ne kadar muazzam. Cihanı emrine kılsın musahhar, yedi iklime han olsun muzaffer. Onun için veliler zamandan, mekandan kurtulmuşlardır. Tayyi mekan, tayyi zaman içine girmişlerdir. Bir yerdedirler, her yerdedirler. Onlar zamana, mekana sığmazlar. Zaman, mekan cüz'i irade sahiplerindedir. Küllü iradeye dahil olanlarda değil. Onlarda işlem de olmaz. Kün emri onların elindedir. Kün emrine karşı dağlar yerinden oynar gider. Niçin Mevlana Hazretleri buyurmuş ki, Himmetür rical tahlatül cibal. Büyüklerin himmeti dağları yerinden oynatır, devirir. Erlerin himmeti dağları pamuk gibi yerinden kaldırır, savurur. Bir şöyle kelamı kibar var. Hemen hemen aynı anlama geliyor. Yek nazar eylerse arifi billah, aslı kemhareyi mücevher eyler. Kemhare sığ akan küçük akarsularda sıkça görebildiğimiz kara, delikli, deşik, delik deşik olmuş, görünümü çirkin bir taş. Böyle çirkinlikte bir taşı imrenilen, alıcı, cazip bir mücevher eder. Arifler, evliyalar, Allah dostları bir bakış ile günaha bulaşmış, günahkar olmuş, bütün çirkinleri yapar hale gelmiş bir insanı da safi, kıymetli bir kul yapar.
Çünkü onlar Allah'tan ayıktırlar. Dört şaha sarılmak lazım. Tasavvufta dört şah diye muhabbet, ihlas, adab, teslimiyete derler. Tasavvuf ehilleri bunları bilecek ve uyacak. Böyle olunca da beşeri sıfatın gömleğini sıyırır atar ve meleki sıfatın gömleğini giyer. Meleki sıfata geçtiği zaman her eşya ona mirattır. O artık ariflerdendir. Ariflere her eşya mirat olduğu gibi bütün isim cisim taşıyan her eşya onun için zikir olmuştur. Şu ayette dikkatinizi çekmek istiyorum. Sizin o cansız gördükleriniz taşlar da beni zikreder. Bu Kur'an'da ayetle sabit. Sizin cansız gördüğünüz taşlar da beni zikreder. Öyleyse bu eşya zikirdir. Kamiller için her eşya zikirdir, tevhiddir. La ilahe illallah. Zaten şöyle bir şey de var. La'yı iskat eyleyenler daim illa hu çeker. Allah'tan gayrısını silkeleyip atanlar zaten zikirdedir. Hiç durmadan bu hu çekerler. Gönlünden her şeyi atarsan orada Allah'tan başka bir şey kalmaz. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Gönlünden her şeyi silkeleyip atarsan Allah'tan başka bir şey kalmaz. Bütün la her şeyi iskat yapmak lazım, gönülden atmak lazım ki o gönlün sahibi Allah'tır. Orada Allah kalır. Onlar için bütün eşya tevhiddir, bütün eşya zikirdir. Biz bu hale gelebilir miyiz? Allah'a dahil olursak neden olmasın? Şart şu ki Allah'ın fazlı tevfiki olacak, kulun da say ve gayreti olacak. Allah bütün kullarına çok güzel şeyler ihsan etmiştir. Taşıyabilirse, kadir kıymet bilirse, kıymet bilmezse elinden alırlar. Tasavvuf bizim için büyük ihsanlardandır. Allah dostları da bizim için büyük ihsanlardandır. Şeyhim benim sultan imiş, haktan bize ihsan imiş. Allah dostlarının kalbinde irfan ilmi doğar. İrfan ilmi satırdan alınan bir ilim değildir. Kitaptan öğrenilmez, hocadan da öğrenilmez. Allah'ın gönlüne ilham yoluyla verdiği ilimdir.
Görün nice mahbubu hüda var bu beşerde. Sevdim seni seyda-i cihan hayır ve şerde. Allah dostlarını biz her halükarda seveceğiz. Her zaman ne diyoruz? Ve bil kaderihi hayrihi ve şerrihi. Bunu söylüyoruz da özüne bir türlü inemiyoruz. Onun için özüne geçeceğiz ki o zaman hayır da şer de sevmiş olalım. Bu hayır da şer de sevmek bir defa zahirde de hayrı şerri her şeyi Allah'tan bilmek. Hayır gelirse şükretmek, şer gelirse sabretmek. Şerri işlemezsin de şer sana gelirse şerre karşı sabretmek. Hayırla karşılarsa ona da şükretmek. Bu bütün herkesin görevidir ama tasavvuf ehlinde böyle değildir. Tasavvuf ehlinde o hayrı şerri mürşidinden bilecek, yolundan bilecek. Kan itibariyle olmasa da bütün evliyalar yol itibariyle seyittir. Seydanın bir anlamı da seyitlerdir. Seyitlerdendir. Bunlar seyittendirler. Bunlar seyit evladıdır. Resuldür. Zaten evliyaların ekserisi çoğu evladı Resuldür. Allah dostları bu ünvanları, secereleri hep saklamıştır. Varlık yapmasın diye. İnsanların kalbinde asalet varlığı da olur. İnsanların varlığından kurtulması için sade ilim varlığı değil, amel varlığı değil, zenginlik değil, mahareti de değil, mahareti de var. Makam, mevki bunlar değil. İnsan asaletinden de ben hacının oğluyum, ben hocanın oğluyum, ben seyitlerdenim, bunlardan da kurtulacak. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Benim evladım peşimden gelen, sülbümden gelen değil. Secere çok da bir şey kazandırmaz. Niceleri var seyyid sülalesi ama yaşantısına baktığın zaman hiç de uygun düşmüyor. Bize önce üzerimizde bulundurmamız gereken ilim, amel, ihlastır. İşte tasavvufu olmazsa bir insanın ilmi olur, ameli olur ama ihlası olmaz. İhlası olmayan ilim, ihlası olmayan amel zayi olabilir, boşa gidebilir. Vazife olarak verilen namaz, oruç ve almış olduğu kulluk görevlerini yapacak insan.
Günahlar, sevaplar, helaller, haramlar, bunları bilecek ve ona göre hareket edecek. Demek ki bir insan ibadetini sıhhatli yapmayı bilecek. Bilmeden yaparsa o ibadet sıhhatli değildir, sağlıklı değildir. Bilerek yaparsa sağlıklıdır, sıhhatlidir. Yolumuz bunu istiyor. Dinimizi bilmek, tasavvufumuzu bilmek Allah'ın bir ihsanıdır. Bilmek Allah'ın ihsanıdır ama yaşamak da bunun sayıdır. Eğer yaşamazsa Allah'ın ihsanını zayi etmiş olur. Allah ne buyuruyor? Ben kuluma vermiş olduğum nimetin kulum kıymetini bilirse onun nimetini artırırım. Yükseltirim, büyütürüm. Kıymetini bilmezse elinden çeker alırım. Öyleyse bu tasavvuf da Allah'ın bir lütfu ve ihsanıdır. Kadrini kıymetini bilelim. Duamız şu olmalı. Allah cemalinden kandırsın, tecelli zatından kandırsın, zatının nurundan kandırsın. Habibinin nurundan kandırsın, velayet nurundan kandırsın. Allah'ın esma nuru, sıfat nuru, zat nuru insanlarda tecelli eder. Hiçbir varlıkta tecelli etmez. Hepsi yok olup gidecek. İnsanlar yok olmayacak. İnsanlar yalnız alem değiştiriyorlar. Dünyada çok aşağı, çok sıkıntılı, çok bunaltı, çok darlık, sefillik çeken hastalık olsun, yokluk olsun, ne kadar olursa olsun ahiret hayatını kazanamazsa daha da darlık, daha da sıkıntılı, daha da perişan olur. Çünkü Allah dört şeyi dört şeyin içerisinde gizlemiş. İnsanları hakikaten Allah'ın nimetine ulaştıracak, Allah'ın nimetine yaklaştıracak dört şey var. Bunları da gizlemiş. Bir defa velilerini kullarının içerisinde gizlemiş. Bakın dikkat edin. Velilerini kullarının içerisinde gizlemiş. Onlar olmasa bir kurtulamayız. Bir defa Allah ve kûnû ma'as sadikin, sadıklarımla olun diye bir emri var. Herkese, her Müslümana, insanlaradır bu emir. Sadıklarımla olun. Sadıklar kimler oluyor? Ruhlar alemindeyken söz verenler ve sözlerinde duranlar. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde biz de ne dedik? Evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin, biz de senin kulunuz dedik.
Ve söz verdik. Aklımız varsa bu sözümüzün delilidir. Zira aklı olanlar İslam'la şereflendirilmişlerdir. Akıl İslam'la şereflendirilmiş, İslam'la akıl şereflendirilmiş. Dikkat edin bakın. Zira aklı olanlar İslam'la şereflendirilmişlerdir. Akıl İslam'la şereflendirilmiş, İslam da akılla şereflendirilmiş. Ne kadar güzel. Ama Allah büyük, Allah alim, Allah kadir. Allah kulunu varlığı için halk etmiş, bilinmesi için halk etmiş, zikredilmesi için halk etmiş. Bu kadar nimetlere dünyada ahirette kulu için halk etmiş. Allah öyle buyuruyor. Bu sayısız nimeti ben kulum için halk ettim. Kulu ben zatım için halk ettim. Abo, dikkat edin. Bu kadar halkiyatı ben kulum için halk ettim. Kulu da zatım için halk ettim. Ama bütün bu kadar dünyada ahirette akla gelen gelmeyen bilinen bilinmeyen hepsini kulum için halk ettim. Ama kulu benim için halk ettim. Bu emirleri bildiysek seçildik. Evet, seçildik. Peygamberimiz diğer peygamberlerden seçilmiş. Onun ümmeti de diğer peygamberlerin ümmetinden seçilmiş. Peygamberimizin ümmeti içerisinden veliler seçilmiş. Velilere tabi olan ihvanları da ümmetin diğerlerinin içinden seçilmiştir. Çok büyük nimet. Akıl sır ermiyor. Allah'ı bilmek üç şekilde mümkündür. İlmel yakın, yani yazılardan bilmek. Aynel yakın, yaklaşmış, deryasını kavuşmuş, onun gücüyle güçlenmiş. Hakkel yakında ise ona dahil olmuş, her ne yaparsa onun eliyle yapar. Bunlara çok defa çok kafa yormaktan ziyade yaşayarak, yudum yudum içerek bilmek lazım. Hazmederek bilmek lazım. Biz dinimizi seveceğiz. Peygamberimizi seveceğiz. Tasavvufu seveceğiz. Allah dostlarını seveceğiz. Yani sevdiklerimize beraber olacağız. Sadıklara beraber olun emri bunu göstermiyor mu? Bundan sonraki konumuz inşallah devam olsun diyeceğiz. Aşkla, muhabbetle, sohbetle ve ibadetle kalın diyorum. Hoşça kalın. Sizleri Allah'a ısmarlıyorum.